Merhabalar, Zamansız Eğitimler kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde yine bir e-ticaret platformu olan n11.com sitesini inceleyeceğiz. İlk olarak admin paneli açıldığında bize siparişlerle alakalı bir panel çıkartıyor ilk başta. Tabii gelen siparişimiz, iadelerimiz gibi bilgilendirmeleri ana ekranda sunuyor bize. Yine aynı şekilde mağazanın puan kısmı burada. Daha sonra mağaza ile alakalı bazı reklam kısımları var. Başka ne var? Tabii N11'de herhangi bir satışımız olmadığı için buralar, yani grafik kısmı birazcık boş. Ödeme bilgileri de aynı şekilde. Herhangi bir ürün sorusu gelmemiş. O yüzden burası da boş. Ürün bilgileri var. Yüklediğim ürünün sayısı, onaylanan ürünler burada yazıyor. Bunun haricinde duyurular kısmı var. Duyurular kısmı da önemli tabii. Siteyle alakalı yapılan güncellemeler, eklenen özellikler veya farklı bir dal burada yazmış oluyor. Şurada da ufak bir banner var. Tabii burada da bilgilendirme bannerları her platformda olduğu gibi N11 sitesinde de var arkadaşlar. Bunun haricinde N11 birazcık da eski bir menü sistemine sahip. Bu menü sistemini çok eskiden tanıyoruz tabii ki. Yeni bir site özelliğine, UI, UX yapısına sahip değil gibi geliyor bana. Hemen sağ üstte hesabım kısmı var. Burada bizim üyelik bilgilerimizle alakalı kısımlar var. İşte evrak yönetimi olsun, şifre güncelleme olsun veya farklı alt menüler burada yer alıyor. Bunun haricinde yine bildirimler, sistemden gelen mesajlar veya duyurular buradan geliyor. Bunun haricinde mağaza destek merkezi var. Buna tıkladığımızda ayrı bir sayfaya bizi yönlendiriyor. Ve burada sanırım müşteri, özür diliyorum, sistemle alakalı olan sorunlarda N11'den destek talep edebiliyoruz. Hızlı menü kısmı var. Ürün sorularının, siparişlerin olduğu bir kısım var burada. Ürün yönetimi var. Burada ürünlerimizi listeleyebiliyoruz. Yeni ürün ekleyebiliyoruz. Şöyle ki benim eklediğim ürünler ürün listesinde gözüküyor. Yeni ürün ekleyebiliyoruz. Ürünlerle alakalı sorulara cevap verebiliyoruz. Favorilere eklenen ürünleri görebiliyoruz. Tıkladım ama Favorileri eklenen bir ürünüm yok şu anda. Bunun haricinde şöyle bir bakalım. Toplu ürün yönetimi yine burada var. Bunun haricinde bunları da kullanmadım hiç. Sipariş yönetimi, gelen siparişleri, kargo kısımlarını burada görebiliyoruz. Ödeme yine hak ediş, fatura yönetimi yine buradaki menü altında sıralanmış ve reklam yönetimi tabii ki bütün platformlarda olduğu gibi N11'in içerisinde de bir reklam yönetimi var ama birazcık daha farklı bir reklam yönetimi daha var. Facebook ve Instagram reklamları var burada. Yani dış kısımda, platformun dışında da N11 aracılığıyla reklam vermenize imkan sağlayan bir alan var arkadaşlar. Geri geleyim şöyle. Bunun haricinde şurada sponsorlu ürünler, sponsorlu mağaza. Burası hep reklamlarla alakalı kısımlar. Yani siz bir ücret ödemek isteyerek ürünlerinizin reklamını yapmak istiyorsanız buradaki alanları kullanmanız gerekiyor. Bunun haricinde pazarlama yönetimi var. Burası da bizimle alakalı. N11'in yapmış olduğu kampanyalar ve bizim yapacağımız ürün indirim kuponları burada yer alıyor. Aslında bütün platformlar birbirine benzer menülere sahip. Yani birbirine benzer işler yapıyorlar çünkü. Bütün platformların amacı satış yapmak ve o satıştan komisyon elde etmek. Tabii bu satışı yapacak kişi kim? Satıcılar. Alan kim? Alıcılar. İşte ikisini birleştiren platformlara biz aslında sanal pazar yerleri diyoruz. Ve sanal pazar yerleri bu alışveriş sonucunda satıcıdan belli bir komisyon alarak yoluna devam ediyor. Tabii bu komisyonu alırken sadece komisyon bazlı çalışmıyor. Ürünlerin öne çıkartılması, ürünlerin pazarlanması konusunda da bizlere yardımcı oluyor. Bütün platformların asıl amacı aslında bu. İsterseniz ürün yönetimi kısmından ürün nasıl eklenir buna da değinerek N11 bölümünü burada kapatalım. Yeni ürün ekle kısmına geliyorum. Burada bir kategori seçmemi istiyor. Ben daha çok buradan bulamıyorum. Çünkü tişört dediğim zaman, kategori bul dediğim zaman çıkmıyor. Çıksa da ben bulamıyorum. O yüzden burayı değil de kategorilerde ara diyorum ve moda kısmına geliyorum. Erkek giyim. Şöyle gelelim. Erkek tişört, polo yaka tişört diyor. Evet, devam diyorum. Benim sattığım ürün bir sıfır yaka bir tişört ürünü. Ve bunu da ben erkek kategorisinde ekliyorum mecburen. Aslında unisex bir ürün satıyoruz.
Ama burada unisex ile alakalı bütün sanal platformlarda aslında unisex ile alakalı bir bölüm yok. Ya erkek ya kadın oluyor ama tabi içerideki özellikleri ayarlarken unisex ve yetişkin olarak ayarlayabiliyorsunuz. Devam dedim. Burada ürün başlığı ekleyeceğim. Hangisini eklemedik acaba? Biz şöyle bir bakalım. Ürünlerime geldiğimde yazılımcılar için tişört baskılarına şöyle bir bakayım. Eklemediğim hangisi var acaba? Flutter'ı eklemedim herhalde. Flutter'ı ekleyelim. Şöyle tekrar N11'e geleyim ve buraya diyeyim ki Flutter baskılı yazdık. Sıfır yaka, sıfır yaka tişört diyorum. Alt başlık olarak yazılımcılara özel diyeceğim. Mağaza ürün kodunu soruyor. Burası stok koduyla alakalı bir konu. Buraya da diyorum ki Flutter -001 diyeceğim. Bunu her yerde kullanabilirim. Marka olarak herhangi bir marka tanımlamadım. Bunun için marka tescil belgeniz olması gerekiyor ve bu marka tescil belgesini N11 sitesine yolluyorsunuz. Onaylandıktan sonra artık sizin markanızda buradaki birçok marka içerisinde tescilli olarak görünüyor ve onu seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki GTIN ve MP'nin hiç kullanmadım. Ne olduklarını da bilmiyorum. Şuradan görünüyor. Yaygın olarak kullanılan benzersiz ürün tanımlayıcısıdır. Renk, beden, hafıza gibi ürün seçeneği varyant ayrı bir GTIN numarası ekleyebilirsiniz diyor. Hiç eklemedim, kullanmadım da. Beraber satışa uygun mudur? Hayır. Yanında herhangi bir ürün satmayacağım. Yerli üretim, üretim tarihi. Bunları geçiyorum. Bunlarla alakalı herhangi bir işlem yapmayacağım. Hazırlık süresi olarak 2 gün diyorum arkadaşlar. Ve fotoğraflarımı ekleyeceğim. Fotoğraf yükle diyorum. Tabii ki şuradan Bigonya'ya girelim ve ürünler kısmından Flutter nerede? Yazılımcıların içerisinde Flutter'a geldim ve şurada siyah seçelim. Şuradaki bütün resimleri aldım ve ekledim. Şimdi en başta görünecek olan resmim şu. Onun için ilk başta bunu yüklüyorum. Daha sonra bunun arkasını yüklüyorum. Daha sonra erkek ve bayan resimlerini yükleyerek 4 resmimi de yükledim. Buradaki sıralamaya dikkat edin. En üstte görünen bizim mağazamızda en başta görünür arkadaşlar. Yani müşteri ilk başta buradaki resmi görecek. Şöyle geldim. Bu resimleri daha sonradan değiştirebiliyorsunuz. O güzelliği var. Renk olarak burada diyorum ki siyah.
Ya da burada belirtmezsiniz siyah olduğunu, hiç belirtmeyebilirsiniz de. Bunu varyantla da belirtebilirsiniz. Ürün tipi diyor, günlük diyorum. Ürün detaylarında ne varmış? Böyle bir şey yazmayacağım. Sezon en baştaki şu ilkbahar yaz sezonu seçiyorum. Cinsiyet olarak unisex diyorum ve tişörtüme ait özellikleri yazıyorum. Burada penye kısmı olması gerekiyor. Nerede? Evet, penye pikeyi seçiyorum. Ayrıca likralı olduğunu belirtmek için de nerede likralı? Evet, likralı oluyor. Onu da belirtiyorum. Bunun haricinde kol boyu kısa kollu, desen baskılı, bedenlerini yazacağım. Yaka tipi bisiklet yaka, kalıp olarak regular yazacağım. Ama burada regular direkt normal yok. Regular fit var. O da benim işimi görmediği için seçmeyeceğim. Burada bir tarih aralığı var. Satışın tarihini ayarlayabiliyorsunuz. Yani belirli tarihler arasında bunu satışa çıkartabiliyorsunuz. Bunu kapatıyorum. Böyle bir şey kullanmayacağım. Bu özellik gitti gidiyordu da vardı ama tabii gitti gidiyor kapandığından dolayı onu göstermeyeceğim arkadaşlar. Para birimi olarak TL'yi seçebiliyorum. Onun haricinde dolar ve euro var. Fiyatını seçiyorum. Fiyatına diyorum ki 129 lira. Stokta da 99 tane var. Burayı da geçtikten sonra artık burada varyant kısımları var. Yani beden ekle diyerek şurada bir varyant oluşturabiliyorum. Diyorum ki small, medium, large, X large diyorum ve bedenlerimi ekledim farz edin. Farklı bir seçenek de ekleyebilirsiniz buraya. Farklı bir varyant adı ekleyebilirsiniz. Şuradaki seçenekten de müşteriye özel ürün seçeneği sunabilirsiniz. Yani ürünlerinizi kişiselleştirme olanağı da sağlıyor. Ama öyle bir şey de burada yapmayacağım. Ben kendi baskılarımı sattığım için bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi burada farklı bir seçenek kullan dediğinde diyeceğim ki renk diyeceğim ben de buna. Renk diyorum ve ekle diyorum. Buraya diyeceğim ki siyah ve beyaz olarak iki tane renk seçeneğim var ve bunların neyi var? Bedenleri var. Şimdi seçenekleri oluştur dediğim anda bana ne oluşturuyor? Bir varyant tablosu oluşturuyor. Bu varyant tablosunda şöyle 99 yazayım. Hepsine direkt geçsin. Ve 129 yazalım. Şuradaki yukarıdaki kısımdan. Şimdi buradaki hepsini seçip şuradakini uygula dersem buradaki bütün bilgileri buraya yüklüyor. Ama GT'nin MP'nin kısmını burada eklemiyorum ben. Herhangi bir beraber satış yok ve aktif satış durumunda. Stok kodu eklemedim. Ekleyebilirim. Mesela buna da Flutter 001 derim. Hepsine de bunu ekleyebilirim. Ya da bir satış stok kodu eklemezsem ne olur? Normal devam eder gibi hatırlıyorum. Şimdi indirim ekleyebilirsiniz. Yani ben mesela 129 liradan bunu satışa çıkardım. Ama diyebilirsin ki bir indirim oranı belirle, indirimli fiyat belirle ya da indirim fiyatı belirleyip bunu 129 liradan daha aşağı bir fiyata çekebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben herhangi bir indirim eklemeyeceğim. Bunun haricinde dolduracağım herhangi bir kısım yok ve devam diyorum. Bakalım nereye geldik. Ürünle alakalı burada açıklama. Ürün açıklamasını buraya yazacağız. Ürün açıklaması burada olacak. Detaylı bir şekilde ürün açıklaması yazmayı unutmayın diyorum. Evet. Buradan devam diyorum ve ürün açıklamasını da geçtim. Şimdi burası önemli. N11 burayı güzel yapmış bence. Burada bir kargo durumu var. Yani teslimat bilgilerini ayarlayabiliyorsunuz. Bunu her ürün için ayrı ayrı yapabileceğiniz gibi bir tane kargo teslimat şablonu oluşturup bunu da artık buraya tanımlayabiliyorsunuz. Mesela ben buraya Bigonya gönderim adında bir şablon tanımladım. Ve artık burayla hiç ilgilenmiyorum. Bunu seçtiğim anda hepsi doluyor zaten içindeki bilgiler ve onaya gönder diyorum. Şimdi eğer siz bir şablon hazırlamadıysanız seçin kısmından da değiştirebilirsiniz. Buradan tek tek ayarlayabilirsiniz. Kargonuzu buradan kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şöyle ki depo adresinizi seçersiniz. Buradan doldurursunuz adresinizi. Bunun haricinde tüm Türkiye'ye gönderim yapıyor musunuz? Evet. Kargo ücretini kim öder? Mağaza mı öder yoksa şartlı bir ödeme seçeneği de oluşturabilirsiniz. Ama daha çok ücretsiz kargo olarak gönderdiğimizden dolayı bunu mağaza öder şeklinde seçiyoruz. Kargo şirketini seçebilirsiniz. İşte MNG olur, PTT olur, yurt içi olur. Hangisiyle çalışıyorsanız buradaki seçeneklerden birini seçmelisiniz arkadaşlar. Bunun haricinde iade değişim adresi, depo adresim de aynı. Entegrasyonlu kargo firması tamam kullanabiliyorum. Bu yukarıdaki kargolarla alakalı iade değişim kargosunu ayrı bir kargo olarak ayarlayabilirsiniz. Bunun haricinde teslim edildiğinde buraya bir açıklama ekleyebilirsiniz. Ya da satış sonrasında müşterinize satış sonrası servisle alakalı buraya bilgiler yazabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu doldurduktan sonra şablonunuza bir isim verip bunu şablonlara da kaydedebilirsiniz. Artık buradan şuradan ön izleme yapıp Ön izlemeyi nerede yapıyor? Tabii komple yapmıyor. Onaya şöyle bir bakalım. Yok, yapmadı. Neyse, geçiyorum. Onaya gönder diyerek artık ürünümüzü onaya gönderip onay süresini bekledikten sonra ürünümüzün listelenmesini sağlayabiliriz. Şimdi burada teslimat bilgilerinde kargoyu ayarlayalım. Şablon oluşturmak için hesabım kısmına girip burada teslimat bilgilerinden yeni bir şablon oluşturabilirsiniz siz de. Ben Bigonya gönderim adında bir şablon hazırlamıştım. Yeni bir şablon oluşturacağınız zaman şuradaki yeni şablon ekleme seçeneği seçip yine aynı şekilde ürün yükleme kısmındaki kargolama sistemine gerekli özellikleri doldurarak bir şablonda siz oluşturabilirsiniz. Oluşturduğunuz şablonu kaydet diyerek bir isim veriyorsunuz. Artık ürünü yüklerken oradaki şablonu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, N11 ile alakalı yeni ürününüzü yükledikten sonra şuradaki ürün listesi kısmından şöyle gelelim. Ürünlerinizi onaya gönderdikten sonra şurada onaylı değil kısmı yazıyor ya da onay bekliyor kısmı yazıyor ve onaylandığında da onaylı kısmına dönüyor arkadaşlar. Ki buradaki listeden de şuradaki numaralara tıklayarak tekrar üzerinde değişiklik yapabiliyorsunuz. Düzenlemeler kısmını ve güncelleme kısmını ürünlerinizle alakalı buradan yapıyorsunuz. Bunun haricinde şuradaki alana tıkladığınızda bunun site içerisinde nasıl göründüğünü görüyorsunuz. Mesela şuna tıklayalım. Hangisi? Bir tanesini seçelim. Şuradaki tişörtümüzü seçiyoruz. Artık müşteriye nasıl göründüğünü buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın burada varyant kısmında yazmış olduğum beden listesi burada çıkıyor. Renk seçin kısmı burada çıkıyor ama herhangi bir renk eklememişim ben buna. Bunun haricinde beden tablosu var. Beden tablosunu ben ayarlamadım ama büyük ihtimal N11 kendisi ayarlıyor bunu. Bunun haricinde ücretsiz kargo kısmını seçtiğimden dolayı burada çıkıyor. En geç 26 Temmuz diyor. Yani bugün bu ürünü satın alırsanız 26 Temmuz Salı günü kargoya verilir en geç. Yani ben orada 1 veya 2 günlük bir kargo süresi seçtiğim için buraya hemen o da yansıyor. Bunun haricinde başka başka bakın burada içeride seçmiş olduğum penye, pike, ilkbahar yaz sezonu, bisiklet yaka, günlük, unisex, kısa kollu gibi özelliklerde, ürün özelliklerinde bu kısma gelmiş oluyor. Açıklamalar kısmı buraya geldi. Ürün açıklamaları yazdığım alan buraya geldi.
Bunun haricinde teslimat bilgileri var. Bunu zaten N11 kendisi gösteriyor. İade değişim bunlar değil. Burada da sağ tarafta da zaten benim mağazamın ismini gösteriyor. Mağazamın yerini gösteriyor. Evet, burası da müşterilerin gördüğü bir alan. Bunu da kapattım. Bunun haricinde de N11 ile alakalı gösterebileceğim bir alan. Mesela şurada ürün listesi özeti var. Şuradaki artıya tıkladığınızda onaylanan ürünler, onay bekleyen ürünler, beklemede olan ürünleri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, N11 ile alakalı anlatacaklarım bu kadardı. Bir başka e-ticaret platformunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi, eğer videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.